İs- İspanyol yok bende ama siz bu şeyde mi yaşıyorsunuz? O evlerde mi yaşıyorsunuz? Abi. Ya ılgın İspanyolca bilmiyorum ya.
No tiene mil pesitos.
Ben fi- film yap- Türkiye, Türkiye.
Türkiye.
Türkiye. Siz şimdi eve mi gidiyorsunuz? Casa. Casa. Eve gidiyorlar. İnşallah o köye gidebilirim bir gün.
What are we talking about here?
It's the traditional, the art, the Indians.
Ya?
They're from Colombia, the Taironas, the Muiscas, Caribbeans.
Gülmek için yaratılmış, gözlerde yaşlar niye?
Arkadaşlar şu an Santa Marta, Palomino bilmiyorum neredeyim. Yine para çekme hikayesiyle başladı serüvenimiz. Amcam benim. What is your name?
Eh, what's your name?
Name? Me Tunç.
Raúl.
Raul.
Raúl.
Raul.
¿Tú?
Tunç.
Tuns.
Ya.
Oh, bien.
Bak Raul'un motosiklet bu. Bununla beraber gidiyoruz. Haydi yallah.
Bien.
Let's go.
Allah.
Ve bu videoları kusura bakmazsanız sadece ve sadece patronlar izleyecekler. Abi öyle bir kazık yedim ki parayı bozdururken hayatımda yediğim en büyük kazık olabilir ama paranı bozdurup geleceksin. Bu işler böyle. Bak iki senedir öğrenemedik hala. Birazdan bıyıklar gidiyor. Arkadaşlar ilk yemeğimizi yiyoruz. Pollo. Kolombiya'ya enteresan alışmaya çalışıyorum.
Reportaron en las últimas horas ocho mil setenta y dos casos nuevos por COVID diecinueve.
Havasını havasını daraltan terlendi. Ver şarjörü başın çatladı çağ atladı serbest yadarak katladı kalbim patladı düz yapıştırmaya geldik. Fresh mi? Benim anamı sikecekmiş ha siktir orospunun piçi beni görünce ağlayacaksın silahını yağlayacaksın rapper hastası Fuat Deniz'in Batı Berlin M O R dizinin jilete çizinin Türkçe rap ve sol komandosu vereceksin yo.
Bitti mi dertlerin piç bana sattın. Anan bana verdi oğul sikerim çarptın.
I want like you. Is it Col- Colombian style?
Okay.
Okay. And take this also. Gençleşelim biraz.
Bye.
Yanları göstereyim. Ha. Yes. Abi her ülkede gideceğim bir berbere. Raul da arkada oturuyor.
Fuck your life, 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 life. Şilemin havası serin, suyu derini suyu ol ölen, denizi boğan, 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 boğan. Benim Fuat Ergin'le yaptığım feat'i hatırlıyorsun değil mi? Mermiyi ver ağzına. Kaldır, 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 kaldır.
Şu an e, Kolombiya'nın Santa Marta şehrinin Palomino e, kasabasının balta girmemiş bir ortamındayım. Beni biliyorsunuz, ben de sizi biliyorum. E, bu videolar patronlar için. üç video yapmayı düşünüyorum. Bir kısa, bir orta, bir uzun. Ne kadar ekmek o kadar köfte.
Ee, Türkiye'ye benziyor diyeceğim ama maalesef ben her yeri Türkiye'ye benzetiyorum. Her yer köpek kaynıyor. Şehrin burasında yol yok nedense. En son Afrika'da böyle bir şeyle karşılaşmıştım. Yolsuzluk kötü. Arkadaş şöyle bir şey var ya. Bu benim hemen bulunduğum yerin sırtındaki dağların tepesinde bir kabile yaşıyor. Ve bu kabileye gidebiliyorsun. Ben o kabileyle bir iki gün yaşamak istiyorum. Halledersem.